Arkadaşlar 140 kasayı 500 selimizi bu sefer de alt yıkamaya Sebat Oto'ya Orhan Usta'ya getirdik. Şimdi aracın altını bakımdan hatırlarsınız. Böyle uzun süre yatmış ve bakıma da ihtiyacı olup işte üzerinden tuzu vesairesi kaldırılması gereken bir araç bu. Orhan Usta hemen hemen daldı altına. Ne haber Orhan Usta?
Hoş geldin Ethem abi.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi bir bakalım aracın durumuna.
Evet, bak bakalım ya. Bu işin doktoru sensin. Bak şuralar falan değişecek zaten. Bakımda söyledik.
Şu diferansiyelde hafif bir terletme var bak burada.
Burçları vesaire. Var da evet, aynen öyle. Biz değiştirdik bütün yağları falan.
Klasik yatmaktan dolayı buralarda paslanmalar var.
Aynen öyle.
Şu anda kirli olduğu için tam net gözükmüyor. Onları tam olarak çekersen bak bu paslanmaları.
Şimdi çıkacak hepsi zaten daha. Evet.
Cıvatalarda, salıncaklarda, helojen yaylarında bak paslanmalar var.
Var var onları. Evet. Şuralarda da var. Onlar senin pas dönüştürücüyle zaten.
Evet. Onlar giderilir. Bizim için önemli bölüm arabanın kasasında.
Evet.
Bir korozyon var mı yok mu önemli olan o.
Şaside bir şey görünmüyor ama.
Evet bak örümcekler bile burada duruyor abi.
Örümcek ağları duruyor, evet.
Şurada klasik bir kiriko sıkıntısı var.
O maalesef. Yani evet, onu yakaladık şeyde, bakımda lift vurmuşlar. Diğer tarafta sıkıntı yok. Bir yerinde var. Hatırlar mısın, benim 750'de de öyleydi. Bir yerinde vardı.
Evet.
Tek orası paslanmıştı.
Altında bir vuruk çarık bir şey görünmüyor.
Evet. Ha evet, orada bir hafif pas var.
Kasada.
Bunlar senin tam pas dönüşüm işin.
Egzozu bir elden geçirmişler sanki, bir boyamışlar.
Evet, egzoz birazcık bir şey yapılmış.
Onun haricinde şu muhafazaları sökeceğiz.
Evet, onu açacağız.
Şu ufak muhafazaları sökeriz.
Şurada bir vurma var galiba. Değil mi?
Şurası ufak bir değme var.
Evet. Orayı tamir etmişler bence. Pütür yapmışlar, zift yapmışlar.
Bak abi bu paslanmalar böyle kaynak yerlerinden başlıyor.
Evet. O tip yerlerde var.
Traverste olsun. Paslanmalar biz yıkayınca ortaya çıkacak şimdi biraz daha. Tamamen temizlik amaçlı bir yıkama yapacağız şimdi.
Evet. Başta öyle.
Ondan sonra da gerekirse pas dönüşümünü ve mumlamasını arzu ederseniz yaparsın.
Evet. Muhafazayı da sökeceğiz. Bakım videosundan gelen arkadaşlar zaten buraları iyi bir şekilde biliyorlar. Yoğun bir şekilde zaten tozlar, yağlanmalar var. Bitmiş halini çok merak ediyorum. Yani güzel kirlenmiş. Bunları güzel bir şekilde arındırmamız gerekiyor. Tozundan, tuzundan, korozyona neden olan şeylerden. Zaten Orhan Usta'nın da amacı bu. Çamurluk içlerini de sökeceğiz o muhafazaları arkadaşlar.
Evet evet.
Çamurluk içlerindeki durum bu. Şimdi bunları alacak. Orada biriken çamur vesaire ne varsa temizleyecek Orhan Usta.
Buradan her şeyi görebilirsiniz. Bak çok ciddi şekilde tozlar, çamurlar hepsi birikmiş. Bunların da arındırılması gerekiyor. Sadece öyle dümdüz yıkayıp geçmek de olmuyor tabii. Şuradan mum akmış. Şurada bir muhafaza daha kalmış. Onu da çıkartıyoruz. Jantları Zibart'a bırak dedim. Sen yine ben jantları yapmadan bırakmam diyorsun değil mi?
Ya şimdi altını yıkayacağız.
Öyle bir durumumuz var.
Bizdeki işlemi bu oldu <laughs> görülsün. Jantların içi de temizleniyor demir tozuyla.
Evet. Şimdi akacak o zaman böyle kırmızı kırmızı. Evet, jant şimdi bekliyor. Bakın buradaki parçalar da şimdi pırıl pırıl olacak. Sen bu kısmı da yaptın.
Şuradaki bak paslanmaları çek Ethem abi.
Diskleri. Evet bak oralarda paslandı.
Bunlar hiç yıkama yapmadan cıvataların kapası, taşıyıcı aksamlarda paslar.
Doğru. İşte pas dönüşümün önemi burada zaten. Senin işlemin esas.
İşte bu temizlikten sonrası daha çok ortaya çıkıyor.
Doğru.
Şu anda görünmüyor paslı oldu. Biz temizledikten sonra da pas dönüşüm gerekirse isterseniz onu da arzu ederseniz bir uygulama olarak ayrıyetten yapılır.
Doğru, onu yaptıracak zaten Berk ama biz şu an yapamayacağız onu. Neden?
Şu an zaten mümkün değil, kuruması lazım tamamen.
Şu an senin programın var. Sen
Hem benim programım hem aracın da kupkuru olması lazım.
tabii bir de randevulu çalışıyorsun. Onu da belirtelim buradan izleyen arkadaşlara.
Evet, evet.
O nedenle Orhan Usta'nın numarasını da paylaşıyorum arkadaşlar ekranda. Kendisini arayıp randevu almanız gerekiyor. Bu tip bir işlem yaptırmak istiyorsanız. Ya bu şart bir uygulama kesinlikle. Ya böyle bir aracın varsa bir kez düşünmeyeceksin. Tatmin ediyor değil mi? <laughs>
Bayağı detaylı. Ben bu kadar detaylı olacağını hiç
Daha dur, daha dur.
Bu kimyasal yağ sökücü ilacımız. Kir sökücü, yağ sökücü.
Paslar nasıl indi aşağı? O şeyden.
Bu demir tozundan.
Aha, demir tozu indirdi onları.
Bak burada da asılı örümceğimiz kalmış.
Aa evet, burada da bir örümcek bu. Şeyde görememiştik. Burada da durum bu. Şimdi buranın kimyasalına geçilecek. Yağ sökücü. Köpük aşamasına geçtik. Ya düşünsene şimdi şunu sökmeden bu işi yaptığını. Ne varsa içeride kalmış işte. 50.000 kilometre Almanya'da kullanılmış bu araba. Alındıktan sonra Türkiye'ye gitmiş gelmiş. Koşur koşur bakın kirli sular akıyor.
Tertemiz oldu. Hala neyi sıkıyorsun ben onu anlamıyorum.
İkinci katına abi iyice ne var ne yok alalım.
<laughs> İkinci katı da mı var? Bu derece titiz arkadaşlar Orhan Usta. Ben sıkılıyorum, sen sıkılmıyorsun yani bu işte. Helal olsun sana.
Sıkılırsak nasıl müşteri olacak, nasıl ekmek yiyeceğiz?
O da doğru. Senin titizliğin apayrı ya. Vallahi. Bunu açıkça söyleyebiliyorum. Şuralar arkadaşlar pas dönüşümü sonrası böyle simsiyah oluyor orası. Şu an çıkıyor tabii. Her şey ortaya çıkıyor. Nerede pas var? Hepsini göreceğiz. Jantlar gıcır gıcır oldu bakın. Şöyle güzel bir detay. Şurada fabrika kontrol şeyleri bile üzerinde duruyor.
Şurada tarih yazıyor.
Evet.
11 Mart 1992.
Bunda da aynı şekilde bitmiş halinde gösteririm zaten hepsini. İkinci sefer tamam duruladı Orhan Usta, bakın sıfır gibi oldu. Şimdi yine rahat edemedi. Bu sefer de gördüğünüz gibi Poyra'yı taşladı. Güzel şey yaptı. Pasından arındırdı. Disk de ne biçimde hatırlarsınız. Şimdi disk de gıcır gıcır oldu. Ama bunların hepsine işlem yapılacak tabii ki de. Ama ben size şu son halini bir göstereyim. Gerçekten pırıl pırıl oldu. Şu döküm parça oluyor genelde bunlar. Bunlar illaki paslanıyor. Ona bir pas dönüşümü yapılacak sonrasında. Onu Berk yapacak. Buraya bakalım. Son haline. Mumlar nasıl akmış bakın üretimde. Nasıl net görünüyor. Zaten bu olayı yapmamızın nedeni burayı açtığımız zaman ulaşabildiğimiz neredeyse her yere ulaşmış oluyoruz çamurluk içlerinden. Gerisi altında kalıyor ve yalıtımlı. Yani aracın neredeyse tamamı bu işlemlerle tertemiz olmuş oluyor. Muhafazayı koyuyoruz. Bakın o da gıcır gıcır oldu, <laughs> sıfır oldu. Çok iyi ya. Seviyorum senin işini vallahi Orhan Usta. Her şey pırıl pırıl oluyor. Onu takacağız. Çamurluk içlerindeki plastikleri de Orhan Usta bir yandan da onları hallediyor.
Ön davlumbazlar takıldı. Pas dönüşümü hariç bitti.
Yani onu saymıyorum. Bizim bugünkü işlem için.
Bir sonraki aşamadaki işlem kaliper disk boyama, paslı bölgelerin giderilmesi.
Onlar hariç.
Bu standart alt yıkama
Bizim burada yapacağımız video konusu için bitti yani.
ve evet.
Süper. Jantın da içi bu. Son hali bu şekilde. Jantlar da bitti. Evet, artık son aşama. Bu arada şunu bir göstersene. Bunları bile boyadı Orhan Usta şu kısımlarını. Bakın. Öbür tarafı hallettik zaten. Şimdi arkaya geçeceğiz. Sıra arkada. Onu da göstereyim. Şu anki mevcut hali bu. Tabii mekanik kısımlar görünmüyor. Sadece plastik görünüyor şu anda. Diğer tarafı söktünüz değil mi?
Hı hı.
Şu durumdan nasıl bir duruma gelecek? Zaten şu muhafaza sökülecek şimdi. Bu arada bakın bijonlar normalde böyleydi arkadaşlar. Ben size pırıl pırıl gösterdim. Bunları zımparaladı ve boyadı. Arka jantların da durumu bu. Bunlar daha çok kirlenmiş. Bayağı büyükmüş bunun muhafazası.
Evet.
Evet. Baksana ne biçim kirlenmiş ha. Evet bak. Yine de iyi ama değil mi?
İyi, tertemiz.
Çok iyi baksana. Sıfır pas. Biraz daha detay göstereyim size kenarlardan. 140'ın derinliklerine girdik. Orhan Usta yıkama işleri bitmiş. Ben size göstermedim arkadaşlar bunları. Zaten aynı işlemleri yapıyoruz. Neler yapıldığını diğer kısımlarda gösterdiğim için bakın durum şu anda bu. Yani gıcır gıcır oldu, gıcır gıcır. Hiç pas pus hiçbir şey yok. Ufak tefek şeyler var. Onlar hiç önemli değil. Onlar zaten dediğim gibi bu pas dönüşüm ve işte mum işleriyle çok daha iyi duruma gelecek. Ve girilebilecek her yere girdi Orhan Usta. Şu kenarlar falan hiç herhangi bir şekilde bir şey kalmadı mesela. Evet. Durum bu. Diğer tarafı da göstereyim hatta size. Sonra altına geçeceğiz zaten. Tamamen plastikleri de takılacak. Onlar da gıcır gıcır oldu. Bakın plastikleri, burada lastikler, jantlar. Burası da böyle. Evet. Son durum bu. Çamurluk içi muhafazaları tamam son haline geldi. Sadece parlatacak arkadaşlar bunları silip. Ya muazzam muazzam oluyor, muazzam. Biliyor musunuz? Daha altına bile geçemedik. Orhan Usta yine abarttı. Orhan Usta sen video için yapıyormuşsun böyle gösteri. Öyle yazanlar var.
Evet, şov yapıyorum.
Ne diyorsun? Bakar mısın güzelliğe ya?
Yani resmen şey oldu ya.
Tamamen bitti her şey. Şimdi indirdiler arabayı. Bakın takozları aldılar. Şu anda artık tam oturmuş haliyle içlerini görüyorsunuz. Pırıl pırıl görünüyor. Bunlar zaten kurulanmıştı. Zibart Kartal'a da iş kalmayacak bu gidişle Tolga'ya. Onu da rahatlattık. Hem de bizim de içimize sindi. Böyle bir araca da böyle bir iş yaraşır, yakışır. Evet. Şu anda durumumuz bu arkadaşlar. Artık altına geçiyoruz. Altına püskürttüğü kimyasal yağ sökücü arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Şimdi böyle başlıyor, tamamını yapacak. Aynı prosedür zaten. Köpük, yağ sökücü vesaire hepsini kullanıyor. Ama tabii sonuç olarak bittiği zaman inanılmaz bir fark çıkıyor. Altı da bayağı kirli durumda, göreceğiz bakalım. Evet, şekil kabardı. Önden de alalım. Şimdi kimyasal yapıyor. Yani yağ sökücü yapıyor. Gördüğünüz gibi. Ardından bunu durulayacak. Sonra tekrar bir daha yapacak aynı işlemi. O şekilde devam edecek. İnatçı kirler sökülünceye kadar bu işlem devam edecek. Ama iki kere de genellikle problemsiz bir şekilde olduğunu biliyorum. Benim araçlardan da 750'yi de Cadillac'da biliyorsunuz bu şekilde yaptık, videoları var.
Bak şunlar orijinal bak gelen mumlar.
3,5-4 saat sürdü ama değdi. Şimdi Orhan Usta kontrolleri yapıyor Berk'le beraber. Yani muhteşem oldu arkadaşlar.
Orhan abi orada şey bu dışarıda kalmış.
Bakacağız, geçelim.
Bunu sonra zaten bir daha gelip hallederiz abi.
Sadece yıkamaya göre bile süper sonuç.
Plastik dışarıda kalmış. Süper.
Evet Orhan Usta, sonuçlar nasıl?
Sonuç temizlik anlamında sen karar vereceksin. Berk karar verecek.
Ben bayıldım abi. Bütün her şey ortaya çıktı.
Ben şurada bir ufak bir işlem olmuş zamanında.
Evet.
Evet.
Şurada bir eğrilik büğrülük var yani.
Belki ufak bir dokunma olmuş. Şuraya bir pütür tarzı bir şey atmışlar. Hatta etikete de egzoza da o pütürler biraz gelmiş.
Pütür tarzı bir şey yapmışlar. Şurada görünüyor zaten.
Evet.
Evet, etiketin üstüne benek benek.
Onun haricinde orijinal mumları devam ediyor. Duruyor aracın üstünde fabrika atımı mumlar.
Evet.
Bunlar da doğal olarak paslanmalar. Hepsini ortaya çıkarttık ki önümüzdeki pas dönüşüm işleminde rahat rahat hepsini biraz daha bu pasları temizleyerek pas dönüşümünü yapacağız. Şu kabarmış pasları alacağız. Şu akslardaki kabarmış pasları temizleyeceğiz.
Mümkün olduğunca biraz daha temizleyip pas dönüşümüne geçeceğiz. Sonra komple mumlayacağız.
Ben şöyle göstereyim size. Burada bir sıkıntı yok. Lift takozu yerinde duruyor. Ama diğer tarafta eksik ve aynen şu taraftaki arkadaşlar onu Berk şimdi araştırıyor, bulacak ve yanlış lift vurmaktan dolayı zamanda da sıkıntı olmuş orada.
Şuradaki. Aynen çıkmış. Evet.
Evet, devam ediyorum. Mumlar hep duruyor bakın. Hep fabrika mumları aracın üstünde duruyor. Buralarda görünüyor şu hatlarda vesaire aracın sacında. Ya gerçekten muazzam ya. Yani.
Egzozu bir komple boyamışlar üstünden.
Evet, evet.
Şurada bir Orhan Usta bir şey olmuş galiba. Egzozda bir çatlama olmuş sanırım, değil mi? Açılmış şurası.
Evet, orada
Yani orada çürüme olmuş.
Çürüme olmuş değil mi?
Direkt tabii
Evet.
punta atmış, kelepçe takmışlar zırıldamasın diye.
çürümüş. Evet, şöyle de bir uydurukça bir kelepçe. Bunları bulabilirsin çıkma bu arada. Evet, şöyle devam ediyorum. Şurada bir böyle bir ziftimsi bir şey var. Burada bir tamirat var. Bak vurmuşlar.
Evet.
Burada da bir ziftle tamirat yapılmış. Tahmin ediyorum arkasını yaptıklarını burayı da yapmışlar. Evet, şöyle devam. Her noktasını göstermeye çalışıyorum size.
İkinci aşamada pas dönüşümüne geçeceğimiz zaman zaten komple egzozu sökeceğim. Bu ısı saclarını sökeceğim.
Evet, onlar gidecek.
O zaman altlarının temizliği tekrar yapılacak.
Evet, şimdi şöyle şanzımana bakalım. Zaten onda bir sıkıntı yoktu. Motor bölmesine geldim. Mumları duruyor. Hep orijinal parçalar. Her şey yerli yerinde. Çok tekrarladım bunu biliyorum. Önceki <laughs> videoda da ama bunun için en güzel böyle bir ifade kullanılabilir. Şuralar pas dönüşümüyle hallolacak. Simsiyah olacak hepsi de. Boya değil. Reaksiyona giriyor ve havayla olan temasını kesiyor parçanın ve işi çözüyor. <clears throat> Devam ediyorum.
Ve bunların hepsini hiçbir şey sökmeden yapacağız.
Evet.
Sadece egzoz ve ısı sacları sökülecek. Bir de fren diskleri sökülecek kaliperlerle beraber.
Muazzam. Diferansiyelin olduğu yer en fazla burada hissediliyor zaten.
Takayım mı?
Olay budur. Son olarak muhafazalar da takılıyor. Daha demin onların da bir güzel koruyucusu yapıldı. Karter muhafazası da takılacak. Sonucu da vidalandı ve işte alttaki son durumda bu şekilde.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bence muhteşem bir temizlik oldu ama temizlik bitmedi. Altını hallettik. Ondan sonra çamurluk içlerini hallettik. Jantları hallettik. Ama ne kaldı? Detaylı temizlik. Dış ve iç. Buralarla ilgili herhangi bir çalışma yapmadık. Hatta motor. Şimdi Zibart'a götüreceğiz arkadaşlar. Zibart Kartal'a yeni açıldı ve orada aracı gıcır gıcır yapacağız. O nedenle devamı bir sonraki bölüm. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Tozlu Garaj serimiz de aynen devam edecek. O nedenle kaçırmamak için lütfen takipte kalın arkadaşlar. Orhan Usta, sana da çok teşekkür ediyorum. Orhan Usta'ya da bekliyoruz.
Kazasız belasız.
Evet, 8 silindirden geldiğinizde söyleyince ekstra güzel fiyatlar yapacağını da öğrendim arkadaşlar.
İnşallah.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.